Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün bir itiraf yap ve çikolatayı kap oyunu oynayacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız gidip oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar merhaba, bir itiraf yap çikolatayı kap oyunumuz var. Oynamak ister misiniz? Evet.
Arkadaşıma bir fake hesaptan yazıp onun e, fotoğraflarını almıştım, nude'larını almıştım. Sonra onun onu tehdit ettim.
Nude falan mı, normal fotoğraf mı?
Nude.
Nude.
Nude'unu aldım.
<laughs> Sana tehdit ettin onu.
Evet.
Neydi ki konu, neydi? Ne için tehdit ettin?
Ne için tehdit ettim? <laughs> E, böyle arkamızdan saçma salak konuşuyordu. Sonra biz de gittik erkek fake hesabı açtık. Sonra bu da kandı.
Oha, bir de kıza yapmış bunu.
Sonra bizi kınadığı konularda kendisi daha beterini yaptı.
<laughs>
Sonra okulunu değiştirdi.
Diyorsun. Tamamdır. Çikolatan. Teşekkür ederim.
Meltem özür dilerim.
<laughs> Meltem, o bu en sondaki itiraf daha iyiydi. Bunun için iki tane çikolata verebilirim sana. Versene bir tane. Hop. Şöyle. Var mı arkadaşlar katılmak isteyen? Ben teşekkür ederim. Bir itiraf yap çikolatayı kap oyunumuz var. Oynamak ister misiniz? Evet.
Ee, küçükken annemin eşyalarını balkondan aşağı atıyordum. Mezarlığın önünde oturuyorduk. Mezarlığa atıyordum bütün eşyaları.
Sebep? Niye böyle bir fantezin vardı? Neden böyle bir şey?
<laughs> Eğleniyordum. Şey, kullanılmayan eşyaları atıyordum.
Kullanılmıyor. Annenin bundan haberi var mı?
Evet, var. Sonradan öğrendim.
Artık kızım masum değil diyecektim de diyemedim. Kursağımda bırak. <laughs> Tamamdır. Çikolatanı vereyim şöyle. Sen oynamak ister misin? Şöyle alayım bir tane.
Şu anki en yakın arkadaşımdan iki yıl boyunca nefret ettim. <laughs>
<laughs> Kim o? Sen mi? Çok iyi itiraftı ya. Sen biliyor muydun bunu?
Öğrendim, evet.
Yeni mi?
Biliyordum, biliyordum daha önceden de yani daha çok geç öğrendim.
Yani buna rağmen yine en yakın arkadaş oldun.
Evet.
Çok güzel. Şöyle çikolatanı vereyim. Teşekkür ederim. Merhaba. Bir itiraf yap çikolatayı kap diye oyunumuz var. Oynamak ister misiniz? Evet. Dinliyoruz.
İtiraf.
Bak çikolatan da önünde.
Düşüneyim.
<laughs>
Küçükken banyoya işiyordum.
Küçükken banyo mu içiyordun? Bunu yapmayan kişi yok herhalde aramızda.
Yani tuvalete tuvalete değil de banyoya işiyordum. Bu, bunu diyebilirim sadece. Diğerleri çok şey kötü.
Ne?
Ee, en son okulun kapılarına sevdiğim çocuğun adını yazıp başka kız yazdı diye onu suç atmıştım.
Kıza suç atmıştın.
Evet, kavga ettiler sonra.
Kim onlar? İtiraf etmek ister misin?
Ee, yok, o bende kalsın. Gizli olsun, evet.
Diyorsun. <laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim. Çikolatanı veriyorum. Siz?
Ne anlatayım?
Şöyle çikolatayı.
Hangi birini anlatayım?
Hangi birini anlatayım? İstediğini anlatabilirsin.
Evet, e, arkadaşımla hoşlandığım çocuktan hoşlanmıştım.
Biz de hepsini dinleriz.
Daha önce de konuşmuştum ama arkadaşım haberi yoktu.
Arkadaş. Kim o arkadaş?
<laughs> İsmini verirsem rezil olurum burada.
Ya hadi ya.
Hayır, olmaz.
Bize önemli olan o.
Aa.
Vermez misin? Yakın bir arkadaşım dedi.
Yakın bir arkadaşımla sonradan görüşmek kestik tabii.
Çocuklar?
Çocukla görüşüyordum.
Hala?
Arkadaşça bitirdim görüşmemi.
Ha, sevgili olmadınız.
Aa.
Sevgili.
Ya konuştuk ama
Sadece hoşlanıyordun sen.
yani.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şöyle çikolatanı vereyim. Bir itiraf yap çikolatayı kap oyunumuz var. Oynamak ister misiniz?
Bum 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 yes.
Evet.
İtiraf. Arkadaşların hepsine Norveç'ten geldiğimi söylüyorum ama hiç Norveç'ten gelmedim, İstanbul'dan geliyorum.
Bunu nasıl inandırıyorsun arkadaşlarını?
Çok güzel konuşuyorum çünkü. Aralıksız konuşmaya devam ediyorum. Onlar anında inanıyorlar. Her şeyi anlatıyorum.
İkna, <laughs> ikna kabiliyeti diyorsun.
Aynen öyle.
Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi? Arkadaşınız sizin hepinizi dolandırmış. <laughs>
Think ve thank bro.
Kardeşim çikolatan teşekkür ederim. Bir itiraf yap çikolatayı kap oyunumuz var.
Olur.
İtiraf mı?
Aynen.
Benim için riskli kanka.
Sıkıntı yok. Bizim için riskli değil.
<laughs> Benim için riskli.
<laughs> Bizim için iyi olur.
Ee, arkadaş yapabilir. Gayet uygun kendisi.
Ben babamın kuzeniyle ilişkiye girmiştim.
Babanın kuzeniyle.
Kadın. Aynen.
Ondan sonra babanın kuzeni senin şey oluyor bayağı.
Hala, yaklaşık halam oluyor ama ikimiz de birbirimizi tanımıyorduk.
Akraban, halan oluyor yani.
Sonradan tanıştık.
Ona. <laughs> Samimi misin?
Eyvallah.
Yani doğru mu yani bu konu?
Doğru doğru.
Vallahi inanıyorum sana.
Aha, Giresun'da.
Tamamdır kardeşim, teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Bir itiraf yapın çikolatayı kapın oyunumuz var. Oynamak ister misiniz?
Dün arkadaşıma yemek ısmarlatmak için e, kartımda hesabımda para olmayan kartı verdim.
Evet.
Sırf çekmesin diye. Yemeği ona ısmarlattım.
<laughs> Hangi arkadaşın?
Enes diye bir arkadaş.
Enes ya. Enes sana buradan selam söylüyoruz. Eğer bu videoyu izlersen.
Evet, o parayı da bugün birlikte yedik.
<laughs>
<laughs>
Melemene gittik, bugün beraber yedik.
Tamamdır. Şöyle çikolatanızı vereyim.
Üvey babaannemi sevmedim diye baklavanın içine gül suyu dökmüştüm.
Yani ne olmuştu ki? Kadın zehirlendi mi? Yok, zehirlenmez.
Evet, zehirlendim.
Zehirlendi mi? Gül suyu zehirliyormuş mu ya?
Evet. Evet, olabilir.
<laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok hayırlı bir evlatmışsın. Onu da gördük burada.
Şu an ailem denemede olduğumu biliyor ama arkadaşlarımla sahilde oturuyoruz.
<laughs> Diyorsunuz. Kızınız artık masum değil ailesi. <laughs> Ama ben size şöyle çikolatanızı vereyim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir itiraf yap, bir çikolata kap oyunumuz var. Oynamak ister misiniz? Evet. <laughs> Söyle bakalım küçük bey. Ne itiraf etmek istersin? İtiraf ne biliyorsun değil mi sen?
Ne itiraf etmek istersin?
<laughs> Sen kameraya şöyle tatlı bir el salla. İtiraf almayacağım, çikolatanı vereceğim. Salla bakayım güzelce tatlı tatlı şöyle öpücük falan ha. Gülümse.
Kameraya ama.
<laughs>
Çikolata yiyordu zaten. <laughs> Dudakları.
Tamamdır. Veriyorum ama fazla çikolata olur mu senin için?
Teşekkür edelim mi?
Ben teşekkür ederim canım. Bir tane itiraf yapacaksınız, çikolatayı kazanacaksınız.
İtiraf.
Aynen.
Yani nişanlı olduğumuz dönemde e, sigarayı bırakmamı çok istiyordu. Hala da istiyor ama şu an elimde İzmarit var zaten. <laughs> Devam ediyoruz. Nişanlı olduğumuz dönemde sigarayı bırakmamı istemişti. E, bıraktım demek zorunda kalmıştım.
Yalan söylediniz.
Yalan söyledik. Yani bir üç dört hafta böyle devam etmişti.
Peki bunun
Sonrasında ama yakalandık.
nasıl öğrendi? Ha, hanımefendi yakaladı.
Evet.
Aynı okulda çalışıyoruz.
Aynı okulda çalışıyoruz. Aynen. Ee, yan tarafta bahçede sigara içerken yakalamıştım.
Tepkiniz ne oldu o an?
Yani o an için çok hatırlamıyorum da sonrasında çok kızmıştım.
Sonrasına sak sonrasına saklamıştı tepkiyi.
<laughs>
Ne tepki göstermiş ki size? Çok mu?
Yani herhalde bir hafta on gün falan bitirip yemiştim ya.
<laughs> Kadınlar genelde atıyor zaten o tribi.
Haklı olarak ama yani haksız da değildi.
Yani haklıymış.
İki yıldır da evliyiz, hala sigarayı bırakacak.
Hala bırakacak. İnanmayın, bırakmaz.
Yok, ben de artık umudum yok yani, bırakmaz. <laughs>
Tamamdır. Teşekkür ederim efendim. Şöyle çikolatanızı veriyorum.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Bir itiraf yapın ve çikolatayı kapın.
Abi aynı kızla üç kere çıktım. İkisini aldattım.
İkisini de aldattın.
Evet.
Bunu biliyor mu kız?
Hayır.
Buradan ona itiraf etmek ister misin ismini?
Yok abi.
He?
<laughs> Yok abi.
Hadi, hadi onun ismini söyle.
En büyük itiraf, itiraf yapayım mı Yok abi? Abi söyleyemem ya.
Söyleyemez misin? Tamam hadi yine kabul ediyorum. Bu senin.
Şikayet abi.
Şöyle. Evet kardeşim. Bir itiraf yap ve çikolatayı kap.
Göstereyim. İnşallah annemler görmez <laughs> videoyu.
<laughs>
Hiçbirini bilmiyorlar abi.
Dövmelerin mi?
Aynen. İki yıldır da saklıyorum.
Nasıl saklıyorsun iki yıldır ya?
Uzun kollu giyerek abi.
Full yazın da.
Aynen.
Bak.
Full uzun kollu giyerek.
Annesi gör bunu. Bak oğlum neler yapıyor gör.
Hangisini al abi?
<laughs> Kayora bitti. Al kardeşim. Seninkini de kabul ettik.